Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Bugün tabii ki ilk olarak Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş memleketindeydi. Onun Ordu ziyaretiyle başlayacağız. Bugün Ordu'da birçok ziyaret gerçekleştirildi. Cuma namazına katıldı ve Ulu Camii'ndeki Cuma namazında hutbe irat etti. O haberle başlayalım. Ardından ziyaretleriyle devam edeceğiz.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş çeşitli temaslarda bulunmak üzere Ordu'ya geldi. Ziyaretinde çeşitli programlara katılan Erbaş, Ordu'nun Altınordu ilçesinde bulunan Ulu Cami'de cuma namazını kıldı.
الله أكبر الله أكبر.
Erbaş burada hutbe de irat etti.
Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır.
Başkan Erbaş, helal kazanç ve alın teri konulu hutbesinde helal kazanç maddi yönden yükselirken manevi olarak tükenmemektir dedi.
Temiz rızıklardan yiyin ve iman etmiş olduğunuz Allah'ın yasaklarından sakının. Helal kazanç maddi yönden yükselirken manevi olarak tükenmemektir. Hırs ve tamaha esir olmamak, boynunda hiçbir kulun vebalini taşımamaktır.
Hutbesinde ticari ahlaka da dikkat çeken Erbaş, stokçuluk ve kara borsacılıktan kaçınılması gerektiğini aktardı.
Hırsızlık, rüşvet, tefecilik, kamu malını üzerine geçirmek, stokçuluk ve kara borsacılık gibi her türlü haramdan şiddetle kaçınmamızı emreder yüce dinimiz İslam.
Erbaş, geçici dünya malını kalıcı ahiret saadetine tercih etmeyelim ifadelerini kullandı.
Helalinden kazanalım, helalinden üretelim, helalinden yiyelim ve helalinden harcayalım. Geçici dünya malını kalıcı ahiret saadetine tercih etmeyelim.
Efendim, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş Cuma namazının ardından Büyükşehir Belediyesi tarafından Ulu Cami'nin altında açılan kütüphaneyi ziyaret etti. Gençlerle sohbet etti. Oradaki çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Ziyaretin sonunda yaptığı açıklamada ise Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir kütüphaneyi ordunun kullanımına soktuklarından dolayı teşekkür etti.
Kolay gelsin tekrar. Çok güzel olmuş maşallah. Yani
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Ulu Cami altında yer alan Halk Kütüphanesi'ni ziyaret etti. Erbaş'a Ordu Valisi Tuncay Sonel'le Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler de eşlik etti. Gençlerle sohbet etti. Yaptığı açıklamada Büyükşehir Belediyesi'ne sunduğu hizmet nedeniyle teşekkür etti.
elinden eksik olmaması gereken e, unsur da kitaptır. Dolayısıyla burada Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın Ulu Camimizin altında böyle bir e, yeri e, gençlerimizin hizmetine sunmuş olmasını ben e, gerçekten çok önemli buluyorum. İnşallah Sayın Valimiz de burada, müftümüz, il müftümüz burada. El birliğiyle inşallah şehrimizde kitabın, kütüphanenin daha da gelişmesi, gençlerimizin daha bilinçli, daha şuurlu olarak yetiştirilmesine katkı sağlar diye düşünüyorum. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.
Efendim, erkek terörü bu kez maalesef Giresun'da hortladı. Giresun'un Espiye ilçesinde cani adam boşanma ile ilgili konuşma yapmak üzere eşinin yanına gitti. Ve maalesef terör estirildi. Silahla hem eşini hem iki akrabasını vurarak öldürdü. Kendisi de intihar etti, ağır yaralandı.
Kadın cinayeti haberi bu kez Giresun'dan geldi. Espiye ilçesinde Nuri Çamur boşanma konusunda görüşmek için eşi Dilek Çamur'un Orman Sokak'ta kaldığı eve gitti. Aralarında çıkan tartışma üzerine eşine ve evde bulunan akrabaları Damla Çubukçu ile Ayşe Kılıç'a tabancayla ateş eden Nuri Çamur, daha sonra aynı tabancayla intihar girişiminde bulundu. Ağır yaralanan Dilek Çamur, Damla Çubukçu ve Ayşe Kılıç kaldırıldıkları Espiye Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Nuri Çamur'un tedavisi ise devam ediyor. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturmayı sürdürüyor.
Milletin Vekili Metin Gündoğdu Ordu'yu karış karış gezmeye devam ediyor. Altınordu ilçesinde dört mahalleyi daha ziyaret etti. Mahalledeki vatandaşlar Metin Gündoğdu'ya adeta bağrına bastı. Gündoğdu gönüllerde yer etmeye devam etti.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu mahalle ziyaretlerini Altınordu'da sürdürdü. Dört mahalleye ziyarette bulundu. İlk durak Yaraşlı Mahallesi oldu. Halkın yoğun ilgisiyle karşılandı. Mahallelilerle toplantı düzenledi. Herkesin talepleriyle tek tek ilgilendi. Ardından Kayabaşı Mahallesi'ni ziyaret etti. Tek tek vatandaşla selamlaştı. Ziyarette söz yine halkındı. Vatandaşı dinledi. Sorunların çözülmesi için girişimlerde bulundu. Gündoğdu daha sonra Saraycık Mahallesi'ni ziyaret etti. Burada ilkokulda eğitim gören öğrencileri de unutmadı. Onlara çikolata takdim etti. Vekil Gündoğdu, Akdağ, Osmaniye ve Emen mahallelerinde de halkla bir araya geldi.
Dedik ki bir ay önce bütün mahallelerimizi tek tek dolaşalım. Mahallelerde problemleri yerinde konuşalım. Varsa sıkıntılarını orada konuşalım, çözebildiklerimizi çözelim dedik. Bu şeyle, niyetle yola çıktık. Çok şükür bugün sabah Yaraşlı'dan başladık. Daha sonra Kayabaşı, sonra işte Saraycık, Saraycık'tan Osmaniye, Osmaniye'den burası böyle bugün bu burayı tamamlayacağız. Sonra inşallah devam edeceğiz. Ankara'dan artan zamanımızda burada böyle mahallelere dolaşıyoruz ki mahallelerde ne var ne yok görelim. Niyetimiz o. Bu niyetle buralardayız. Ben de bizi ağırladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. İlçe başkan yardımcılarımızla birlikte ziyaret edelim dedik. Bütün ilçelerimizi böyle mahalle mahalle dolaşıp vatandaşlarımızın derdini dinlemeye çalışacağız.
Gündoğdu, Emen Mahallesi'ne yaptığı ziyarette günü tamamladı.
Efendim, hava sıcaklıkları düştü. Sahil kesimlerde akşam saatlerinde neredeyse soba yakacak, kalorifer yakacak hale geldik. Yukarı kesimlerde, yüksek kesimlerde tablo daha da farklı. Öyle ki Eylül ayı içerisinde Ordu'ya mevsimin ilk karı yağdı. Ordu Giresun sınırında bulunan Karagöl beyaza büründü.
Çambaşı Yaylası'na yağan ilk kar arkadaşlar.
Hava sıcaklıkları düştü, kış mı geliyor derken beyaz örtü göründü. Eylül ayının bir bölümünü sıcak ve güneşli geçiren Ordu'da bir süredir serin ve yağışlı hava etkili oluyor. Ordu'nun Çambaşı Yaylası'nın yüksek kesimlerinde komşu il Giresun'la sınır bölgesinde yer alan Karagöl Yaylası'nda düşen hava sıcaklıklarıyla birlikte Ordu'ya sezonun ilk karı düştü.
Çambaşı Yaylası'na yağan ilk kar arkadaşlar.
İlk karın soğuğunu da hissedenler obalarda yaşayanlar oldu. Sezonun ilk karını şehir merkezlerinde yaşayanlara ilk ulaştıranlar, bugünlerde halen yaylalarda yaşayan ordular oldu. Özellikle sosyal medyada birçok kişi tarafından paylaşılan ilk kar görüntüleri internette yoğun ilgi gördü. Birçok ordulu mevsimin ilk karını sosyal medya hesaplarından paylaştı. Yayla ve obalarda halen birçok ordunun bulunduğu bilinirken bu kar yağışının yaylalardan şehir merkezlerine göçleri hızlandıracağı düşünülüyor.
Şimdi Karagöl'e ilk beyaz örtü düştü. Havalar soğudu. Fakat elimizde diğer taraftan da fındık hasatı yüksek kesimlerde devam ediyor. Hal öyle ki üretici ne yağmur ne soğuk dinlemeden ürününü bahçeden topluyor.
Arkadaşlar, kar yağıyor, biz fındık topluyoruz. Evet.
Ordulu yağmur çamur dinlemiyor. İl genelinin yüksek kesimlerinde fındık hasadı devam ediyor. Orta ve sahil kesimde son bulan fındık hasadı yüksek kesimlerde durmaksızın sürüyor.
Maalesef fındık dalda kaldı ama yapacak bir şey yok. Biz halen topluyoruz. İki ayda kurutmaya gider. Herhalde tüccara bizim ocak ayında iner bize fındık bu gidişle.
Son günlerde bölgemizde etkili olan sağanak yağışlarda üreticiyi durduramıyor. Fındık üreticileri yüksek kesimde yağmur çamur demeden hasada devam ediyor. Sisin çisenin içerisinde hasadını sürdüren fındık üreticileri bu anları sosyal medya hesaplarından yayınladı. Kar yağıyor, biz fındık topluyoruz diyen üreticiler, sonbahar yağmurları daha fazla bastırmadan ürünü bahçeden çıkarmak istiyor. Bu nedenle yağış aldırmadan bahçeye giren fındık üreticileri Ekim ayına işleri bıraktırmak istemiyor. Üreticilerin bu gayreti fındığını bitiren üreticilerin de takdirini topluyor.
Efendim tabii ki bu yıl ilimize gelen çok sayıda üniversite öğrencisi var. İlk defa Ordu'ya geliyorlar ve toplu taşımayı kullanmak için de Ordum Kart sahibi olmaları gerekiyor. Hal böyle olunca Büyükşehir Belediyesi de kampüste büro açmaya hazırlanıyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemi için Ordu'yu tercih eden üniversite öğrencileri için her yıl çalışma yapan Ordu Büyükşehir Belediyesi, öğrencilerin toplu taşımada kullandıkları Ordum kartlara kolayca ulaşması için kampüse büro kuracak. Üniversiteye yeni kayıt yaptıran ve vizesi biten öğrenciler bu standlarda kolaylıkla işlemlerini tamamlayabilecekler. Ordu Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından yirmi altı Eylül Pazartesi günü ODTÜ Merkez Kampüsü Morfoloji binasında kurulacak olan iki adet standta öğrenciler başvurularını kolaylıkla yapabilecekler. Başvuru esnasında öğrencilerden bir adet vesikalık fotoğraf, öğrenci durum belgesi ve bir defaya mahsus yirmi üç lira kart ücreti alınacak.
Efendim akkuş fasulyesi var. Ee, son zamanlarda özellikle ünü tüm Türkiye'ye de yayıldı. Yok satmakta. Akkuş üreticiler üretiyor. Büyükşehir marifetiyle de pazarlanıyor. Ve üreticiler zarar etmeden akkuş fasulyesini tüketiciyle buluşturuyor. Ve hal böyle olunca üretici de mutlu şekilde ürününü üretiyor. Bu yıl içinde hasat başladı ve bu yıl beklenen rekolte ise altı yüz ton.
Ordu'nun Akkuş ilçesinin coğrafi işaret tescilli Akkuş şeker fasulyesi için hasat başladı. Kendine has tadı, aroması ve kokusu, erken pişmesi ve kabuksuz olmasıyla bilinen fasulye, Türk Patent Enstitüsü tarafından iki bin onda coğrafi işaret olarak tescillendi. İlçedeki çiftçilerin Mayıs ayında ekimini yaptığı fasulyede bu sezon altı yüz ton rekolte bekleniyor. Akkuş Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kaya, ilçedeki çocukların okul harçlığı, kızların çeyizi, yöre sakinlerinin evi veya arabasını almak için fasulyenin önemli bir yere sahip olduğunu söyledi.
Kızlarımızın, gelinlerimizin çeyizi, evlatlarımızın okul açtığı, evi, arabası, artık her şeyimiz fasulyemize bakıyor. Buradaki farkımız tabii iklim özellikleri, suyun özellikleri, toprak yapımız farklı. Bu ayrıcalık veriyor.
Kaya, fiyatları arttıkça Akkuş fasulyesi üretiminin de arttığını söyledi.
iki bin yedi yılına kadar üç beş ton Akkuş civarında bir fasulye oluyordu. bir lira iki lira yapmıyordu. Sadece herkes kendi ihtiyacı kadar yapıyordu. iki bin yedi yılından sonra coğrafi işaretine biz müracaatımızı yaptık. iki bin on yılında coğrafi işaretimizi aldıktan sonra fasulyemizi gerek ulusal basında, gerek yerel basında, gerek fuarlarda, yurt içinde, yurt dışında tanıtımlarını güzel bir şekilde yaptık. Her geçen yıl talepler çoğaldı. Çoğaldıkça da e, fiyatlarımız da artmaya başladı. Fiyatları artırdıkça üreticilerimizden bir ilgi alaka olmaya başladı. E, gurbetteki üreticilerimiz dahi yazları çoluğunu çocuğunu getiriyor. Görüldüğü gibi işte fasulye dikimini yapıyor.
Ürüne yurt içi ve yurt dışında pazar bulduklarını aktaran Kaya, Tarım Kredi Kooperatif Marketi ile bir zincir markette Akkuş şeker fasulyesinin satıldığını söyledi.
Hem yurt içinde hem yurt dışında pazarında buluyoruz. Bugün tarım kredi marketlerine güzel fasulyemizi veriyoruz. Türkiye'deki tüm tarım kredi marketlerinde var. Ee, ulusal marketlerimiz olan da tamamen Akkuş şeker fasulyesini soktuk. Geçen yıl itibariyle Almanya'ya gittim. Almanya'da altı tane firmayla e, anlaşmamızı yaptık, sözleşmemizi yaptık. Bu sene fasulye göndereceğiz. Toplam üretimimiz bizim yıl itibariyle altı yüz tonu geçmiyor. Ne kadar uğraşırsak uğraşalım altı yüz bir ton yapamayız. Sebebine gelince fasulyenin üretimini artırabilmemiz için sulama suyuna ihtiyacımız var. Sulanabilir arazi sayımız belli. Sulanabilir arazide de yaptığımız fasulye bu kadar oluyor.
Külekçili Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar da fasulyeyi ilgili kurumların desteğiyle daha da geliştirerek yetiştirdiklerini belirtti.
on beş yıldır üretilirken önceden bilmiyorduk. Fiyatları düşüktü. Fasulyenin yapılış şekillerini bilmediğimiz için. Ama tekrar dört beş sene aralığında Ziraat Odası'nın kanalıyla, Tarım İlçe Müdürlüğü'nün kanalıyla tabii teknikle ne oldu? İleri ileri gitti. Yapmayı, sulamayı, dikmeyi, Yani hayvansal gübrenin nasıl olduğunu öğrendik. Ondan sonra ne oldu? Tarım elde daha hasılat verimli fazla olmaya başladı.
Bu sene biraz daha fazla bekliyoruz inşallah. Ama hasat etmeden, çuvala girmeden bilemiyoruz. İnşallah çuvala girdikten sonra tam olarak söyleyeceğiz.
Alemin geçimi ise bundan. Çoluğumuzun çocuğumuzun geçimi bundan.
Ordu'nun Kabadüz ilçesinde TOKİ konutlarının inşaatı devam ediyor. Beşer kat, beşer bloktan oluşan yetmiş dört dairenin yapımı için inşaat hızla sürüyor.
Konut bulmanın en zor olduğu ilçelerden biri olan Kabadüz'de bu sorun da ortadan kaldırılıyor. Ordu'nun Kabadüz ilçesinde TOKİ konutları hızla yükseliyor. İlçede yıllardır hissedilen konut eksikliği TOKİ projesiyle son bulacak. Bir süre önce ilçe merkezinde başlayan TOKİ konutları inşaatı hızla devam ediyor. beş kat, beş blok, yetmiş dört daireden oluşan projede binalar yükselmeye başladı. Yaklaşık yüzde yirmi beş otuz civarında tamamlanan proje ilçedeki büyük bir eksikliği giderecek. Projede beş bloğunda temeli bir süre önce atılmıştı. Yıl sonu karkas kısmının bitirilmesi planlanan projenin iki bin yirmi üçün altıncı ayında tamamen bitirilmesi bekleniyor. Planlanan tarihler içerisinde sona erdirilmesi için aralıksız süren çalışmalar ilçe sakinleri tarafından da yakından takip ediliyor. Konut sorununa bir nebze olsun neşter vuracak olan proje ilçede yüzleri güldürüyor. Projeler tamamlandığında hak sahipleri yeni evlerine geçebilecek.
Gayrimenkul sektörünün temsilcileri bugün Ordu'da bir araya geldi.
Bu kadar uğraşmasak, bir teknoloji olsa keşke böyle bir tık yapsak, bütün datalar gelse karşımızaydı. Hayalimiz buydu.
Özel bir gayrimenkul firmasının organizasyonuyla gayrimenkul sektörü temsilcileri Ordu'da bir araya geldi.
Bir ortam diyoruz ya, alım satımın önünü açan. E, böyle bir zemin.
Sektör temsilcilerine yaşamın en önemli ticari kararlarını alırken gerekli olan bilgi ve uzmanlığı sunan uygulama ile ilgili bilgilendirmeler yapıldı.
Ya Şevki özür dilerim, kusura bakma aklıma gelmedi, sen gayrimenkul işiyle uğraşıyordun değil mi diyor.
Program öncesi gayrimenkul sektöründeki veri havuzunu yöneten uygulamanın genel müdürü Şevki Çatladı. Bu uygulamanın sektöre katkısını Altaş T V mikrofonlarına değerlendirdi.
Gayrimenkul temsilcileriyle birlikte, sektör temsilcileriyle birlikte son durumda yaşanan gelişmeler, fiyatlar nerelerde yükseldi, nerelerde arttı, tüm Türkiye'deki bu yatırım alanlarına yönelik baktığımız zaman Ordu'nun durumu nedir? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Şu an yaklaşık elli kişinin üzerine bir toplulukla birlikte bunları tartışacağız. Sektördeki eğilimleri konuşacağız. Ve buradaki en önemli nokta aslında şu.
Yapay zeka ve Big Data teknolojileriyle birlikte e, Teknopark ortamında geliştirilen algoritmalarla e, aslında Ordu veya Türkiye'deki herhangi bir ilin e, değer değişim hareketleri yanında potansiyel risk ve fırsatlarında incelendiği bir toplantı, etkinlik e, gerçekleştirmiş olacağız.
Ev sahibi firmanın emlak danışmanı Tuncay Yılmaz ise emlak sektöründeki yenilikleri takip ettiklerini ve uygulamanın Ordu özelindeki avantajlarını paylaştı.
Gayrimenkul olarak devamlı emlak dünyasında oluşan yenilikleri çok yakından takip etmekteyiz. Bunun en son örneklerinden birisi de bir veri tabanı sistemi oluşturmaktadır. Biz gayrimenkul olarak sistemini Ordu'ya ilk getiren firma olmaktan ayrıca gurur duyuyoruz. Bu alıcılara, taşınmaz arayanlara, bir gayrimenkul almak isteyenlere ne tür avantaj sağlayacak? Şöyle ki, Tapusor sistemi bir gayrimenkule girdiğinizde size inanılmaz derecede veri bilgileri sağlamaktadır. Türkiye'de aklınıza gelebilecek tüm kurumların veri tabanını bir arada toplamış bir sistemdir. Çok geniş bir arge sonucu ortaya çıkmıştır. Örneğin alacağınız bir dairenin bitişiğinde oturan evdeki insanların yaş ortalaması, kullandığı araba markasına kadar en yakın sit alanı nerededir? Deprem fay hattı nerededir? Havaalanı nerededir? Okul nerededir? Ana ulaşım arterleri nerededir gibi çok kapsamlı bilgileri içeren bir veri tabanıdır. Bunun şehrimize çok faydalı olacağına inanıyorum.
Değerlendirmelerin ardından Genel Müdür Şevki Çatladı tarafından katılımcılara sunum gerçekleştirildi. Sunumun ardından soru cevap etkinliğiyle akıllara takılan sorular cevap buldu. Hatıra fotoğrafının çekilmesiyle program sona erdi.
TOBB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde bir projenin daha kapanış toplantısı yapıldı.
Ordu TOBB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Türkiye Ulusal Ajansı tarafından desteklenen ve Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce koordine edilen Erasmus Dijital Çağ Web üç sıfır ve Ötesi projesinin kapanış toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Altınordu İlçe Milli Eğitim Müdürü Onur Bekyürek, TOBB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde önemli projelere imza atıldığını söyledi.
Özellikle e, dijital çağ Web üç sıfır ve ötesi e, projesi çalışmaları neticesinde yapılan uygulamaların e, bir şekilde sunumu söz konusu. E, tabii gerçekten başarılı çalışmalar oluyor. Burada e, arkadaşlarımız öyle güzel çalışmalar yapıyorlar ki bu Çin'den getirilen çiplerin adeta üretimini kendileri burada e, yapar duruma geldiler.
Ve daha da ötesini e, biz e, inşallah arkadaşlarımızdan bekliyoruz. E, çünkü e, geçen sene e, Teknofest projesi kapsamında e, Altınordu'da dokuz yüz dokuz başvuru oldu ve bunların içerisinde bölge e, yarışmalarında yine Türkiye genelinde e, sunum yapan ve dereceye giren birçok projelerimiz oldu. Bu adeta e, ilimizde, ilçemizde ve bütün e, eğitim camiasında e, proje üretimi anlamında bir çığır açıyor ve öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi proje üretmeye teşvik ettiği için e, bu tür çalışmaları biz çok önemsiyoruz.
Konuşmanın ardından projeyle ilgili sunumlar yapıldı. Ordu Top Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Endüstriyel Otomasyon Öğretmeni Bünyamin Kıvılcım, Erasmus Dijital Çağ Web üç sıfır ve Ötesi projesiyle ilgili bilgiler verdi.
Bu projemizdeki amacımız birçok okullarda deney setlerinin, malzemelerinin yeterli sayıda olmaması, öğrencilerin yeterli kapasitede gelişememesi, yurt dışı ortaklar ve Türkiye'deki üniversitelerle işbirliği yaparak daha bir akademik çalışmayla imkanları kısıtlı olan birçok okula ulaşmaktı. Bu düşünceyle projemize hayat verdik.
Ar Ge ve Proje Uygulama Merkezi ile ilgili de bilgiler veren Kıvılcım, insansız kara aracı, hava aracı ve robotik uygulamalar ürettiklerini söyledi.
Ar Ge merkezimiz, merkezimiz ve proje uygulama laboratuvarımızı kurduk. Bu laboratuvarımızda on tane öğrencimiz proje hakkında bilgi sahibi oldu ve mobil uygulamalarla hayatınızda günlük olarak kullandığınız ve endüstriyel ve askeri amaçlı ne varsa hepsini kullanma imkanına sahip olacaksınız. Ürettiğimiz ürünler insansız kara aracı, hava aracı, akıllı ev model uygulaması, robotik kol uygulamaları. Bunların hepsinin yazılımlarını Android Studio ile gerçekleştirip mobil uygulama şekline dönüştürdük.
Ordu Büyükşehir Belediyesi çölyak hastası vatandaşlarımız için takdire şayan bir uygulamaya imza attı.
Ordu'da yaşayan ihtiyaç sahibi çölyak hastalarına Ordu Büyükşehir Belediyesi'nce glutensiz gıda desteği yapılıyor. Tek tedavisi glutensiz besin diyeti olan çölyak hastaları ürünleri piyasada bulmakta zorlanıyor. Bulsalar da fiyatları oldukça pahalı olan ürünleri temin edemiyor. Çölyak hastalarının bu anlamda hayatlarını kolaylaştırmak ve farkındalık oluşturmak amacıyla harekete geçen Ordu Büyükşehir Belediyesi glutensiz besin desteğine başladı. Ordu'da başvuruda bulunan ve ekonomik anlamda ihtiyaç sahibi olduğu tespit edilen çölyak hastalarına glutensiz ürünler teslim ediliyor. İçerisinde glutensiz un, ekmek karışımı, makarna, pirinç, kurabiye, yulaf ezmesi, cips, kakao, puding gibi altı aylık sürede çölyak hastalarına yetecek ürünler kolilerle evlerine kadar teslim ediliyor. Glutensiz besinleri temin etmekte zorlandıklarını belirten vatandaşlar Başkan Güler'e teşekkür ettiler.
Başkanımıza böyle bir çalışmadan dolayı çok teşekkür ederiz. Bu düşünceli davranışından dolayı. Evet, ürünlerimiz, bu çölyak ürünleri zor bulunuyor. Çok fazla bir çeşitlilik yok zaten.
İşte cipsiydi, o tür ürünleri bile zor bulabiliyoruz. İşte unları desek pahalı. İşte bir tatlı grubu desek hani e, benim çocuğum rahatsız zaten çölyak rahatsız olarak. Çeşitlilik yok. Pahalılık desen ciddi bir şekilde pahalı ürünler.
Ben zaten bu çölyakla yaklaşık iki sene önce tanıştım. Ve biz bunları temin etmekte çok zorlanıyoruz. Ben böyle bir şeyin olmasına, sizin buraya kadar gelmenize hem belediyemize çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok pahalı. Zaten her şey pahalı ama glutensiz ürünler daha çok pahalı. Bunu keyfi yapanlar da var ama tabii biz sağlığımız için bunu her zaman ömür boyu bu diyeti yapmak zorundayız. O yüzden ben gerçekten çok memnun oldum. Çünkü çok zor, çok pahalı. Yani hele ki şu şartlarda. O yüzden çok memnun oldum. Çok, tekrar te- çok teşekkür ediyorum.
Altınordu Belediyesi afet esnasında olaylara müdahale etmesi amacıyla kırk iki kişilik bir ekip oluşturdu. Bu ekibe AFAD tarafından eğitim verildi.
Güvenli bir alanı kendinize toplanma alanı, buluşma alanı olarak belirleyebilirsiniz.
Altınordu Belediyesi tarafından afet ve acil durum hallerinde etkin müdahale ve hızlı bir iyileştirme yapılabilmesi ve hayatın bir an evvel normale dönebilmesi için belediye bünyesinde yerel destek ekipleri oluşturuldu. Afet ve acil durumlarda görev almak üzere Altınordu Belediyesi tarafından oluşturulan kırk iki kişilik yerel destek ekiplerine Ordu İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü uzman personellerince etik değerler, ekip oluşumu ve çadır kurma konularında eğitim verildi. Eğitimlerde pratik bilgilerin yanı sıra saha uygulaması da yapıldı. Arama Kurtarma Teknisyeni Mehmet Şener Yazıcı tarafından Altınordu Belediyesi yerel destek ekibine yönelik olarak gerçekleştirilen eğitimde afet ve acil durumlarda geçici barınma ve sosyal yardım hizmetlerinde kullanılacak çadırların kurulum teknikleri, toplama pratikleri, afet malzemelerini tanıma gibi konular işlendi.
Efendim bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam ve e, pazar akşamı Büşra Akgül gelişen gündemi sizlerle paylaşacak. Pazartesi akşamı tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.